Selen, e, bu şey özellikle senin hakkında yanlış bilinen bir şey. Belki de doğru biliniyor, bilemiyorum ama şu sıfır dört numaralı e, malımızı bir gösterirsek bu sen misin diye soracağım. Bu çok uzun bir süredir bizim bütün ekibin içine böyle bir hakikaten ukde olarak kalıp bir gün Selen e, Görgüzel geldiğinde bunu mutlaka soralım dediğimiz bir malzemedir.
Bir arasaydınız ya.
Buyurun bakalım birlikte. Arasaydınız ya, o güzelmiş.
Çiçeği burnunda bir kızdım, tikişte nakışta hızlıydım, daha doğuştan nazlıydım, doğrusu biraz da saftım, fotoğramana bayılırdım artistlere,
Sen misin?
Artistlere tapardım beyaz perde.
tapardım beyaz perde, sinema sohbette artist ormanıydım.
Selen Görgüzel yazmayın bari altına.
Vallahi.
Bu sen misin?
Şimdi benim demek isterdim. Ee, öyle bir doktor olsun ki beni o halden bu hale getirmiş olsun. O doktora da biraz para kazandırayım. Yani e, bu benim çok uzun zamandan beri aslında eğlendiğim, çok da dert etmediğim bir şey ama e, özellikle sosyal paylaşım sitelerinde e, çok artık bazen rahatsızlık verici boyuta gelebiliyor. Tabii ki ben değilim o.
Hello Malatya isimli türkümsü e, şarkım, trak sana ait değil mi?
Hayır, bana ait değil. Bu zaten
E peki o kim? O kim? Ya ben onu getirin dedim.
ben ben onu araştırdım. Şimdi bin dokuz yüz doksan bir yılında ben daha on iki, on bir, on iki yaşlarındayım. İşte bu grup vitamin, aspirin ve muadili böyle komik şarkıların çıktığı bir şey silsileler vardı o dönem biliyorsunuz. Ve ben de küçükken bunlarla eğlenirdim işte.
Ezbere biliyorum ben. Eczane gibi değil mi ya?
Hello Malatya, ne var ne yok orada, çok özledim laf aramızda. <laughs> Neyse, yıllar geçti, ben bir televizyon programı yaptım.
Evet.
Hatta aynı dönemde e, özel bir kanalda,
Genç dedik sana bak. Ezdirme kendini, gençsin sen daha.
yani şunun şurasında bir üç beş sene oluyor.
<laughs>
Orada bir skecimiz vardı bizim. Skeç icabı da işte ünlü olmaya gelmiş bir kızın hayatını oynayacaktık. Aa, bu şarkı var, bu şarkıyı konu edelim ama günümüze uyarlayalım, rap yapalım dedik. Stüdyoya girdik, bunu rap yaptık. Çok yani tamamen televizyondaki o skeç için hazırlanmıştı. Fakat o skeç hali değil, bunun orijinali Selen Görgüzel'e mal oldu. Bütün e, sosyal paylaşım sitelerinde, internette Selen Görgüzel Hello Malatya diye geçiyorum ben.
Fena mı oldu? Ben askerliği Malatya'da yaptım. Bu çok önemli bir şeydir, biliyor musun?
Ben Malatya'yı hiç görmedim ama görmeyi çok istiyorum. E, Malatyalı çok sevdiğim büyüklerim var. E, yani artık Malatyalıların içinde yaşıyorum. Çok da enteresan bir kurgu oldu bu herhalde benim için.
E güzel, mesela başka kentlerimiz için, tamam bu Hello Malatya sana ait değil. Başka bir kentimiz için yapmak istediğim bir şarkı var mı?
Bütün dünya için yapmak isterim. Ben her yeri çok seviyorum. Çünkü sadece bir yere fixli değilim.
Çok
Her yeri çok seviyorum ben.
anladım. Merhaba Los Angeles'ta biraz ters gelir. Ne bileyim, Amerika'ya ters gelir yani.
Hello Africa, tell me how doing diye bir şarkı vardı zaten.
Ya işte o Hello Afrika bize yürür de hani, bir, hani merhaba Los Angeles.
İnşallah yeni şeyler yapmayı düşünüyorum ben işte yani yapacağım.
Öyle mi diyorsunuz?
Bundan sonra
Peki bu yeni şarkı ya tek single dediğine göre tek bir şarkı olacak bu anladığım kadarıyla.
ee, aslında iki şarkı var. Bir tanesi
O zaman niye single diyorsunuz? Double deyin kurban olayım ya.
Aslında doğru söylüyorsun bak. Yani ağız alışkanlığı ya.
Bak değiştir işte bak bir, bir, bir ezberi boz.
Evet, Mesut Yar single'a damgasını koydu. Dan!
Double ya. Double işte.
Artık iki şarkıya single
Ama.
Öyle bir şey deniyor mu?
denmeyecek.
He?
Doğru söylüyorsun.
Normalde öyle bir şey yok değil mi? Öyle bir şey.
Double diye bir şey yok ama yani ha, madem iki tane koyuyorsun double olacak işte ya.
Yok, olabilirmiş yani. Olabilirmiş.
O zaman ben double bir albüm yapıyorum.
Double alayım lütfen. <laughs>
Ee, onu da şöyle hemen özetlemek isterim benim için çünkü çok özel bir şey.
Lütfen.
Bunun söz müzik bana ait. Ben e, çok yıllar önce yazdığım bir şeydi. Bir gün e, sevgili arkadaşım Çelik Erişçi e, dinleyip çok beğendi. Niye bunu saklıyorsun dedi. Hem de bu kadar güzel şarkı da okuyabiliyorsun. Bunu bence paylaşmalısın dedi. Benim de böyle bir niyetim vardı. E, ve hayata geçirmek istedim. Şahin Özer tarafından piyasaya sürülecek ve Deniz Akel, sevgili arkadaşım Deniz Akel e, kliplendirecek.
Ya bütün kartlisti saydı abi. Farkında mısınız? <laughs> Kimler çaldı onları da söyleyelim. üç beş.
Söz müzik bana ait.
Heh.
E, aranjesi Cem İ Bardakçı.
Bas gitarda kim var?
Ya şimdi hepsini hatırlamayacağım.
Ne oldu?
Onlara çok ayıp olacak.
Yani aranjıyı hatırlıyorsun, yapımcıyı hatırlıyorsun. O bas gitar olmasa o şarkı çıkar mı?
<laughs> Çıkmaz.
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 Güzel.
Çıkmaz. Aynen.
Neyse en azından bunu bilmek bile güzel. <laughs> Peki harika. Bitirecek miydin lafını, ben girdim araya.
Yok hayır.
Bu mudur yani?
Budur.
Peki. Ee, bize Twitter'dan ulaşın diyoruz. Ee, ulaş. Abi Servet Memili var mı hayatında? Kaç tane Memili var ya?
Abi
Abi şuraya bir girdik. Emre Memili, Servet Memili. Memili de Memili.
biz abi yıllar önce dört yüz milyon kişi girmişiz. Yani ne, bilmiyorum, muhakkak tanıyorumdur.
dört yüz milyon kişi nereye? Abi göktaşı gibi mi düştünüz ya?
Bilmiyorum abi. Ö göktaşı gibi düştük abi.
Şeye?
Gaz bulutu, <laughs> o patlama bizim yüzümüzden oldu dermişim artık.
Adana'ya düştük öyle Memili ailesi. Peki hadi gidelim bakalım. Ee, Madenler Hamidiye, Mesut abi süpersin diyor. Eyvallah hacım. Ee, Ayşegül, Selen Görgüzel çok güzel gözüküyorsunuz. Gerçekten küpelere bayıldım. Seviyorum siz demiş.
Ay teşekkür ederim.
Ee, Temmuz sana bir sürü soru var. Ee, oraya geleceğim ben şimdi. Necip kuzenim Almanya'dan iyi geceler diyor. Bak Servet Necip Almanya'ya düşen gökkuşağı. Siz bir meteor yağmuru oldunuz ya, bir tarafı oraya gitti.
Bir kısım kuyruk, şey, kuyruk tarafı.
Ya bir kısım oraya gitti. İsveç'e gidenler falan var.
Aynen aynen.
Onlara geleceğiz.
Eyvallah.
Selen Hanım Rize için bir şarkı yapsın diyor Celal Biber. Ayıp ettin.
Ne için ne yapayım?
Selen Hanım Rize için bir şarkı yapsın diyor.
Rize, Rize.
<laughs> Celal Biber. Rize he Rize.
Yaparız tabii ki seve seve.
Şimdi çok enteresan. yetmiş altmış sekiz yirmi iki sıfır yedi altmış iki sıfır yedi isimli arkadaştan da aynen isim bu. Sorumuz Gaye Turgut'a. Duvarların Dili gibi başka bir sosyal projede yer almak ister misin?
Çok isterim tabii ki. Yani hatta aklımda İstanbul'a tekrar döndüğümde şu an, çünkü Ankara'da çekiliyor bizim dizi. Ee, kesinlikle gene cezaevlerine yönelik bir çalışmada bulunmak isterim. Duvarların Dili zaten cezaevi projesiydi.
Ding. Oradan girelim. Şimdi cezaevinde hakikaten bir altı ay kadar falan galiba değil mi?
Tabii.
O, orada gidip orada gidip e, mahkumlarla birlikte çalışmışsın.
Hı hı. Altı ayı geçmiştir. Daha uzun süre. Hı hı.
E, sonuç itibariyle bu önemli bir şey. E, çünkü biz şu ki dışarıda e, havadar olanlar içeridekilerin durumundan anlamıyoruz. Duk ki şimdi anlamaya başladık minik minik. İçerideki havadarlar daha da genişledikçe. E, dolayısıyla hiç yattın mı içeride?
Ay Allah korusun.
Hayır, <laughs> yatmadım ama bayağı zaman geçirdiğim için onları tabii ki onlar kadar anlayamam ya da onların aileleri gibi yakından bakamam.
Allah düşürmesin.
Dış gözüm ne olursa olsun yakın olmaya çalışsak da hani derler ya, düşen yıldırım o evi ancak yakar. Ama e, yatmış kadar hani artık birazcık onların ne yaptığını, ne yaşadığını ve bir nedenleri olduğunu algılayabiliyorum.
Neydi duvarların dili tam olarak?
Tiyatro oyunuydu.
Hı hı.
E, Tumay Özokur'un önderliğinde gerçekleştirilen bir projeydi. Zaten çok teşekkür ederim. Tumay abla sayesinde o projeye girdim. Daha önce de orada sinema filmi yapıldı gene e, cezaevinde. Bu da bir oyundu ve şeydi, dışarıdan iki tane bayan oyuncuya gerek vardı. Çünkü erkekler koğuşuyla çıkan bir oyun çalışmaydı. Ve ben de yani herkes önyargılı davrandı. Nasıl çalışacaksın, işte erkekler bütün hepsi sonuçta suçlu gibi, tırnak içinde mahkum gibi kavramlar var herkesin kafasında.
Hı hı. Hı hı.
Ve ben hayır dedim, hani çalışabilirim ve iyi ki çalışmışım. Çünkü oraya giren gaye ile oradan çıkan gaye arasında çok büyük bir fark var. Fark var. Çünkü şunu algıladım ki herkesin ne olursa olsun hayatta bir nedeni var. Yani tamam cezalı olabilir ama pişman olmuş olabilir. Hani herkes e, orada cezasını zaten çekiyor. Bir de bizim onların üstüne bir ceza yüklememizin hiç gereği yok.
Bu da Temmuz'un trajedisi gibi aslında bir dakikada oluşabilecek bir şey. Yani hayat bize böyle sürprizler hazırlıyor.
Tabii ki. Bir anlık, o kadar ufak ince bir çizgi ki bir trafikte gene herhangi bir trafik kazası, yanlışlıkla çarptığımız bir insan bizim hatamız olmasa bile ve hani cezalar öyle bir sınıflandırılıyor ki hatta ufacık bir cezadan çok farklı gerçekten belki hani büyük suçlar işlemiş insanların yanına da girebiliyoruz.
Hı hı.
Öyle hayatlar tanıdım, bir sürü dost edindim. Hatta buradan e, tekrar bazıları artık dışarıdalar, özgürlüklerine kavuştular. Görüşüyorum da hani her zaman onlar benim için değerli. Çünkü tırnak içinde insan, oradakiler de bir insan ve hata yapmış olabilirler. Önemli olan fark etmeleri.
Ötekileştirmemek ve e, yani kabul ettikleri şey.
Kesinlikle o şekilde. Hani o duvarların arkasında, duvarların dili, oyunun adı da, oyunun konusu da zaten cezaevi hayatını anlatıyordu. Ee, ve o duvarların arkasında yaşanılan zaten onların hayatı zor. Bir de biz de onlara çıktıktan sonra cezalar, yani cezalarını sürdürüp böyle hani aynen zorlaştırdığımızda hiç kesinlikle.
İyice zorlaştırmayalım diyoruz. Harikaymış ya Gaye. Vallahi bravo. Yani bu gayelerin için tebrik ediyorum.